Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Efendim, bu aralar malum Call of Duty Modern Warfare 2 çıktı. Hep de bu Call of Duty oyunları 5-6 saatlik bir senaryo sunuyorlar. 5-6 saatte hızlıca bitiyor oyun. Sonra multiplayer modları açılana kadar beklemeye kalıyorsun. İşte aynı şeyi yaşadık. Call of Duty Modern Warfare 2 çıktı. Hikayesini oynadım, bitirdim. Üstüne bir de Amsterdam özel bölümü attım. Amsterdam'da geçen bölüm gerçekten grafiksel anlamda çok iyi. Ve bir Call of Duty furyası içerisinde yepyeni bir işbirliği gelince de bu video ile karşınızdayım. Bu işbirliği Call of Duty Mobile ile alakalı. Biliyor musunuz bilmiyorum ama oynuyor da olabilirsiniz. Call of Duty Mobile bir süredir oyun piyasasında yer edinmiş bir oyun. Tencent tarafından yapılmış. Tencent'in TiMi diye bir stüdyosu var. Oraya yaptırılmış olan bir oyun bu oyun. Yine içerisinde Call of Duty'nin Team Deathmatch, Capture the Flag gibi sevilen oyun modlarından tutun da işte Warzone demeyeyim de Battle Royale modlarına, zombi modlarına ve çoklu oyuncu modlarına sahip olan bir oyunu Call of Duty Mobile. Dediğim gibi ben bunu bir işbirliği için çekiyorum bu videoyu. Yani öyle şey değil. Aa hadi kalktım sabah bugün Call of Duty Mobile oynayasım geldi diyerek ya da bugün işte şu mobile oynayasım diyerek çektiğim bir video değil. İçimden hani ben bugün bunu çekmeliyim, ben bugün bunu istiyorum dediğim bir video değil. Bu bir işbirliği videosu. Hani onu bir en başta söyleyeyim. İşbirliği kısmına geleceğiz. İşbirliği kısmına gelmeden önce de şunu söyleyeyim. Oğlum bu oyunun arayüzü ne kadar kalabalık. Yani niye bu kadar kalabalık bu oyunun arayüzü ya? Ne bileyim, sağda solda hep bir şeyler oynuyor, bir şeyler hareket ediyor. Arka tarafı bir Cadılar Bayramı konseptine büründürmüşler. Tamam, iyi oyun olabilir, güzel oyun olabilir multiplayer'da. Ama abi çok kalabalık. Ya, hakikaten çok kalabalık. Ben şuradan bir çoklu oyuncu diyeceğim. Çoklu oyuncu mücadelesine gireceğim. Hani bilmiyorum çoklu oyuncu modlarını insanlar genellikle oynuyor mu? Bir çoklu oyuncu moduna gireyim. Bakayım oyunda neler değişmiş. Benim zamanımda eğer seviyeni ilerletmemişsen, yani şu an 29 level falan olmam lazım benim bu oyunda. Eğer işte böyle yüksek seviyelere gitmemişsen ya da işte dereceli maçlarda yüksek dereceler almamışsan oyuna genellikle botlar karşına çıkıyordu diye hatırlıyorum eskiden. Hala öyle mi, ona bir değişiklik geldi mi onu açıkçası bilmiyorum ama göreceğiz. Ben şu anda emülatör yardımıyla PC'de oynuyorum. Normal şartlarda telefondan oynarken çekecektim. Ama hani tam bir setup'ı ayarlayamadım. Ondan dolayı şu anda PC üzerinden emülatörle, Game Loop emülatörüyle oynuyorum, sizlere sunuyorum. Bakalım nasıl olacak. Hayatta kalan diye bir mod oynuyoruz. Nedir abi bu? 10'a 0 başladık. Ha, bizden kimsenin ölmemesi lazım. Dönüşüm için geri sayım. Aa, ne dönüşümü lan? Neye dönüşüyoruz? Oğlum bana bak, yaratığa dönüşmeyin, gebertirim ha. Aa dönüştüm. Aa kaybediyoruz. 9 kişi vurmamız lazım.
Aha. Ne oldu ben? Ha ben katil ben bıçak oldum sadece. Lan vurma beni. Aha buna da soktum. Tamam. 3-7. 3-7 abi. Hop hop. Aa, sokarım bıçağı. Bıçağı sokarım. Ha? Sokarım bıçağı. Başka bir şeye geçemiyorsun şu an. Sadece bıçak var bende. Adamı öldürdüm diye orada ben yaratık oldum. İlk kanı aldığım için yaratık oldum galiba ben. Ha? Bunlar normal oyuncu olamaz ya. Ya normal oyuncu bu kadar kötü oynuyor olamaz. Bence bunlar bot. Garip bir modmuş ama bu. Aa bak benim öldürdüklerim benden oluyor bu arada. Şu an 7-3 öndeyiz. 3 kişi kaldı. Onları da bize kattık mı kazanacağız. Zombi yapma modu ya bu. Gel bakayım. Ha? Düşman yapma modu. Kesin abi. Lan yanından geçiyorsunuz adama. Soksanıza. Lan oğlum sokun adama. Lan sok. Ana sokamıyoruz. 4 kişi bir adama sokamıyoruz ya. Oğlum şuna sokalım lan. Ha soktuk. Yok sokamadık mı? Oğlum 5 kişi bir kişiye girek lan. Sokun şuna. Ha. Bak bak bak. Bak hareketlere bak. Allah aşkına. Aa, ha. Oğlum sokun şuna lan. Oh be. Bir kişi başladık. 9 düşman vardı. O 9 düşmanı bizden tarafa çevirdik. 10'a 0. Tamamladık burayı. Peki. Ha, bir round daha mı? Tamam bu modu en azından görmüş olduk. Bu mod dışında başka bir şeye bakalım bir de. En azından bu modun böyle ilerlediğini gördük. Ben peki şey olabilecek miyim? Birisi bu sefer zombi olsun. Biz şey olalım. Ben hayatta kalanlardan olayım. Normal insan olayım ben. Bu sefer gideceğim. Bu sefer gideceğim, kimseye sıkmayacağım. Burayı açınca ne çıkıyor? Aa, birileri birilerini öldürüyor lan. Aa. Tamam, yaratık olan birisi var, ben o yaratığı vurayım. Çok az canı kaldı lan. Yalnız... Aa öldüm. Ölmedi lan herif. Çok az canı kalmıştı ya. Ana ben de yaratık oldum o zaman. Aa aynen yaratık oldum ben de. <laughs> Garip bir oyun moduymuş bu. Bu galiba normal Call of Duty'lerde de vardı multiplayer modlarında. Hatırlıyorum eski Call of Duty'lerin multiplayer modlarında vardı. Aa son bir hayatta kalan kaldım. Sokun beyler. 5 kişiyi sokun lan. Tamam mı? Oğlum şuna sokun, helal olsun. Tamam. Büyük yardımda bulunduk.
Bakalım o son kill'i görüyoruz. Son sokuş. Nihai ölüm kamerası. Nihai sokuş. Vay abav. HB King 1 nickli oyuncu böyle sokarak maçı getirmiş. Peki. Yani şimdi tabii Call of Duty Modern Warfare 2 gibi oyun oynadıktan sonra Call of Duty Mobile'a geçince insan şey diyor yani ne oluyor ya falan diyor ama mobilde eminim çokça oynayan insan vardır bu oyunda. Başka mesela rastgele değil de dur yoksa ha, HP King şey değilmiş bu arada. Bot değilmiş. Bayağı bildiğin oyuncuymuş. Bize oyun daveti attığına göre. Peki şöyle bir şey söyleyeceğim. Tam bu noktada sevgili arkadaşlar bir destekçisi var bu videonun. Ondan bir bahsedelim. Özellikle böyle mobil oyunlar oynuyorsanız veya rekabetçi oyunlar oynuyorsanız birçok oyun içi itemi alabileceğiniz bir alışveriş merkezimiz var. Alışveriş yerimiz var. Buyursunlar. Bu arada bu videomuzun bir sponsoru var. Bu noktaya gelmişken ona da bir değinelim istiyorum. Razer Gold. Razer Gold içerisinden birçok şey satın alabiliyorsunuz. Call of Duty Mobile CPC, Diablo Immortal'ın Eternal Orb'u, Game Pass üyeliği, Steam cüzdan kodu ve popüler oyunların oyun içi birimleriyle daha birçok şeye ulaşabiliyorsunuz. Razer Gold ile birlikte burada yaptığınız her alışverişte Razer Silver kazanıyorsunuz. Razer Silver kazandığınızda Razer Silver'ları biriktirerek başka ürünlere de harcama yapabiliyorsunuz. Yani kısaca Razer Gold ile alışveriş yap, Razer Silver biriktir ve bu sayede yeni şeyler, yeni ürünler satın alabil şeklinde özetleyebiliriz. Razer Gold için şu anda şöyle bir kampanya var, onu da söyleyeyim. Call of Duty Mobile'da Battle Pass'i satın alırken satın alımı Razer Gold ile yaparsanız, ki bu 31 Ekim'e kadar geçerli, her Premium Battle Pass alımına 480 Call of Duty puanı da bonus olarak kullanıcıya veriliyor. Ayrıca 20 Ekim ile 18 Kasım tarihleri arasında PUBG Mobile tarafında da Royal Pass satın alımlarınızı Razer Gold ile yaparsanız satın alımlarınızı ilave olarak oyun içi kullanabileceğiniz UC'lerde bonus olarak sizlerin olacak. Razer Gold güvenilir bir şekilde alışveriş yapabileceğiniz, yaptığınız alışverişlerle birlikte de biriktireceğiniz Razer Silver'larla çok daha farklı ürünlere de satın alabileceğiniz bir platform. Bir deneyin. Memnun kalacaksınız. Evet efendim, göreceğimizi gördük. Razer Gold'dan ve Razer Silver'dan bahsettik. Şimdi bir de 5'e 5 mücadele edeceğimiz bir başka oyun moduyla Call of Duty Mobile'e devam. Bu bariz bir multiplayer modu. Hani telefondaki Call of Duty multiplayer modlarından bir tanesi. 5 kişi karşı takımda var, 5 kişi bizde var. Birbirimizi alt etme çabası. Şöyle bir UAV açalım. UAV açınca haritada düşmanlarımız sağ üstte gözükmeye başladılar. Geliyor bir tanesi. Gelirsen yersin. Yalnız fena yedik mermi ha.
Takip edip düşmana yaklaşınca patlayan drone attım da orada düşman yokmuş ya. 8-5 öndeyiz, haydi. 30 yapan kazanır, haydi. Oha, 8-7 oldu lan.
Enemy contact. Enemy down.
Güzel.
Need backup. I'm hurt.
Güzel. Ay, indirdi birisi beni. Kim o? Peliz var. Yazdım seni, geliyorum oğlum. Uy, kafama sokmuş ha.
Contact with enemy.
Yalnız burada acayip bir kargaşa var. Oğlum füzeyi fırlatı. Abi kontrol edemedim ki füzeyi. Oy. Zımı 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 zımı. Nikli arkadaş vurdu beni. Garip nikli garip insanlar. Let's go. Oy it. Aa, it. Köpek çağırdı. Eşyol köpek ısırdı beni, öldüm. Lan köpek tek mi atıyor? Bana köpek vurdurdunuz it oğlu itler. Aa, yeniyorlar lan. Aa, yeniyorlar ha, 29-16. Güzel, buralarda bot yokmuş, iyi oldu yani. Demek ki modda bot yokmuş derken mağlubiyet aldık burada. Şimdi bir taraf değiştireceğiz. Oy dey. Abi ben emaneti çektim, gönderin gelsinler. Ben kaldırdım hoca. Gel. Ha? Hadi oğlum. Ha? Ne oldu? Allah. Arkadan sıktı. Ama bayağı adam aldım orada. Şu zamazumu zımı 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 zımı. Garip bir çocuk ya. O çocuğu indirmemiz lazım hoca. O çocuk garip çocuk.
Reloading. Cover me. Need backup.
Oha. Ya tabii skin bende olmadığı için silah alınca skin gözükmüyor.
Need backup.
Friendly hunter killer drone deployed.
Hoppa! Bam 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 bam. Bam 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 diyoruz buna. Aynen aslan. Şu çatışmanın olduğu yere gidelim hemen.
Tango down. Need backup. Reloading.
Ya kaçamadım gene bızı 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 bızı. Nick herif vurdu beni ya. Kaçamadım pislikten. Pislik, rahat bırak artık beni.
Enemy contact. Need backup. Enemy down.
O oğlum gene zımı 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 oldum ya.
Tango down. Contact with enemy.
Ne yapıyorsun, sabah akşam Call of Duty Mobile mi oynuyorsun lan?
Heads up, team. Enemy UAV spotted.
Target's in sight.
Bak gene bana köpek vurdurdunuz ya.
Contact with enemy. Tango down.
50-32 yeniliyoruz, haydi beyler.
Need backup. Target down.
Bunu da vurduk.
Target's in sight.
Lan görmüyorum görmüyorum. Gene bu zıbıcı bıkıya öldüm. Allah'ım zıbıcı bıkı ya.
Contact. Need backup.
Zıbıcı bıkı ya. Geberteceğim ya bebeği.
Target's in sight.
Aha vallahi vurdum zıbıcı bıkıyı.
Tango down.
Ver lan şu silahını.
Enemy contact.
İnsan gibi silahla sıkmıyor ki.
Contact with enemy.
Hayvan gibi silahla sıkıyor.
Target down.
Ayda. 57-37 beyler. 3 sayı kaldı. Bitirdiler bizi.
Need backup.
Aa vurdum zıbı zıbıcı kızıyı.
Changing mag. Enemy contact. Tango down. I'm hurt. Target's in sight.
Arkadaş olmasın be. Zıbı zıbıcıkıya kaybettik. Efendim zıbı zıbıcıkı işte o arkadaş MVP, maçın MVP'si seçildi. MVP seçildiği o efsane anı görüyoruz. Arka arkaya birden fazla düşmanı öldürüp merhametsizce davranıp üçlü beşli öldürmelerle maçın en iyisi seçildi kendisi.
Contact with enemy. Target's in sight.
Evet, Call of Duty Mobile böyle. Razer Gold, o bahsettiğim gibi, Razer Silver bahsettiğim gibi bu şekilde videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer sizler de bir Razer Gold'u denemek ve deneyimlemek isterseniz ve herhangi bir problem yaşarsanız lütfen bana da buradaki yorumlar kısmından ulaşıp durumları söyleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda da bambaşka bir mobil oyunla karşınızda olacağım. Hoşçakalın.